Efendim, siroz, hepatit ve kronik alkolizm gibi birçok karaciğer hastalığının sebebiyet verdiği karaciğerde ileri derecede hasar oluşumuna denir. Tedavisi geciktirildiğinde karaciğer yetmezliğine kadar varan ağır sonuçlar doğurabilir. Siroz tedavisini destekleyici bitkisel bir çözüm arayanlar için kibrit otu bitki çayı karaciğer tedavisinde sizin en büyük yardımcınız olacak. Karaciğer enzimlerini düzenleyen bu değerli bitki doğal bir detokstur. İşte uygulanması gayet kolay, başarı oranı son derece yüksek olan kür tarifimiz. Kaynamakta olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine yaklaşık olarak iki gram kibrit otu atıp beş dakika demlemelisiniz. Sonrasında süzerek ılıdığında akşam yemeğinden en erken iki saat sonra yudum yudum içmelisiniz. Bu uygulamaya bir ay boyunca ara vermeden devam edilmeli, şeker veya benzeri bir katkı maddesi ilave edilmemelidir. Her defasında taze hazırlanmalı.